iki, bir. Merhaba arkadaşlar, bir sizlerle e, bu arada e, bu bugün sizlerle ne yapıyoruz diye soracaksınız. Bugün Boralo'nun yaptığı editleri izleyeceğiz. Oturup göreceğim. E altı bin herkese soru cevap videosu istiyorum. Siz yorumlarda yazmayı unutmayın. Soru işaretli video, e, soru cevap videosu istiyorsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Facecam e, bu modu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu modu çok güzel olacak. Arkadaşlar ben bir tane shorts atacağım da ne oldu lan, bir saniye bir saniye bir saniye. İkisi ses geldi. Bunu sileyim. Kasıyor değil mi arkadaşlar? Ben biliyorum zaten kasıyor. Oh sonunda arkadaşlar durdu. Biraz donuyor çünkü benim telefonum küçücük oldu. Eyvah arkadaşlar. Kayıt durdurun. Arkadaşlar ben bir... Oh tamam tamam tamam, tamam geldi. Allah. Arkadaşlar ben kaydı durdurup geliyorum. Anam bir şey oldu. Arkadaşlar kastı gitti. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Videoyu durdurup. Allah. Arkadaşlar videoyu durduramadım, bana bir şey geldi. Bir türlü
Hepinize selam dostlarım, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte size çok güzel bir moddan bahsedeceğim. Arkadaşlar sizce yeni moda ne ekleyelim? Yorumlarda belirt, göz önünden geçirecekmiş değil mi Mehmet?
Hı, yorumları okuyacağım bu arada.
Aynen. Bana şuradan bir taş
<clears throat> Arkadaşlar tamam durdu.
bloğu alsana ya.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya Mehmet çok güzel bir yer hazırlamış.
<coughs> Arkadaşlar biraz hasta. Çok üzgünüm.
Bu arada arkadaşlar Mehmet'in yeni pembe pelerini nasıl buldunuz? Mehmet dön arkanı. İlk önce hangi sandıktan başlayalım?
Önce bence eşyalara en son bakalım. Önce bence bu, bu bununla başlayalım.
<coughs>
Sonra bununla baş devam edelim.
Gerçekten hastayım arkadaşlar, rol yapmıyorum.
Sonra bununla devam edelim. En son eşyalara bakarım.
Efsane kolları.
Ama bu arada ee, şey
Neyse arkadaşlar ben profil yapacağım. Bu ikisini de iki tane ka Aha Kaptan Balık isteyeceğim bugün. Kaptan Balık. Kaptan Balık.
Son iki tane blok kaldı Lila. Portalımız hazır sayılır.
Lila.
Senin de dediğin gibi elimdeki bu elmas bloğu koyduğumda gerçekten portal oluşacak mı?
Evet kaptan, koy hadi şunu.
Tamam Lila, kızma, zaten koyacağım. Haklıyım Lila, şuna bak, yeni bir portal oluştu. Ben bu portalı daha önce hiç görmemiştim. Sandığımdan daha fazla şey biliyorsun Lila. Ama bunu geldiğimde konuşacağız. Şimdi ayrılık vakti.
Daha önce de söylediğim gibi bitkiyi alabilmek için on beş dakikanız olacak. Yoksa sonsuza kadar orada
Eyvah arkadaşlar, ben durdurup
kalıyorsunuz.
Tamam Lila, gayet iyi anladım.
geleyim.
İçin rahat olsun. Bize hiçbir şey olmaz. Biz zıp zıpla birlikte daha fazlasını da başardık. Daha zorlarını da başardık. Ne olursa olsun o bitkiyi buraya getireceğim. Ne olursa olsun o iksiri üreteceğiz. Köyümüzü güvende tutacağız Lila. Zıp zıp dostum. Önce sen gidiyorsun, tamam mı? Sonra ben gidiyorum. Hadi bakalım, sıra sende, atla.
Tamam kaptan.
Arkadaşlar videoyu kısacık böyle sizden bir ricam olacak. Like atmayı, abone olup videoyu görmüş olduğunuz gibi böyle videoları bir sizin bile like atıp abone olduysanız hadi videomuza devam edelim.
Sen de hemen gel, geç kalma.
Tamam dostum, geliyorum, hemen arkandayım ben de. Lila, gözünüz Nul'un üzerinde olsun. Nul bu köy için gerçekten büyük tehlike oluşturuyor.
No, no,
Ve o cam bilmiyorum.
no.
Dur kaptan, bir şey unuttun.
Hadi ya, öyle mi? Cidden hiç fark etmedim Yıldız. Ne unutmuş olabilirim ki?
İşte bunları kaptan.
Vay canına Yıldız, bu silahların sende ne işi var? Hani siz silah kullanmayı bilmiyordunuz? Önce ablam portal oluşturdu, şimdi sen de silah veriyorsun. Bak sizden şüphelenmeye başladım ama konuşacağız bunu.
İyi şanslar kaptan.
Teşekkür ederim Yıldız. Görüşürüz Lila. Haydi bismillah.
Bir şey oldu. Aslında ben biraz videoyu durup geliyorum çünkü bir şey oldu.
Karnım... Neredeyiz biz? Zıp zıp, iyi misin dostum? Dostum?
Ben gayet iyiyim kaptan.
Arkadaşlar videoyu kısacık bölüm burada da böleceğim.